Alo.
Alo.
Solkay,
Efendim.
Lan.
yoksa sen hala Yiğit'in face to face paketini almadın mı?
Kanka onu şimdi söylemeyeyim diyorum da benden çaldı o piç. Kanka şuradan Yasna'ya gittik.
Yasnaya'nın lootu nasıl?
Görürsün şimdi.
Kanka ben burada bir tane buggy buldum da buggy yine ne kadar belam sikilecek benim.
Başka
Burada üç tane buggy var ha. Oğlum bu arabayı nereden aldım biliyor musunuz mu? Bak markladım bak, arabayı aldığım yeri markladım bir baksanıza.
Solkay da gelmiş lan.
E, Benim Allah amına koyayım lan.
<laughs>
Nasıl gittin lan? Kimseye mi yedin bir de oraya?
Ben de oradan aldım lan. Ne aldın oradan? Buggy mi aldın?
He.
Ben hemen senin önünden Uaz aldım.
üç tane buggy vardı oğlum orada, ben anlamadım amına koyayım. Ekstra bir spawn yeri yapmışlar oraya.
<clears throat> Orada ölmezsin ama ya. Kampanda kim inecek ki bu scrim'de? Ananı sikeyim, adam var ya burada.
Ben sıktım lan.
Yo, map'te işaret çıktı. He sen bende bug'dasın.
Map'te işaret çıktı ne oğlum?
Değil miydi?
Map'te işaret mi çıkıyor amına?
Kanka hiçbir bende map'te gözükmüyor amına koyayım o yüzden.
Her adam gördüğünde böyle strese mi giriyor?
Kanka bir tryhard oynayak lan.
Hayır oğlum, buraya kim, buraya kim geldi diye düşündüm amına koyayım.
Oğlum dün biz tryhard oynadık. Çok zevkli geçti bu arada.
Yok bunu tryhard oynayak işte.
Sen şunu demesen çok tryhard oynuyoruz zaten.
Siz neredeydin lan?
Ben üçüncü maça girmeyeceğim büyük ihtimal, haberiniz olsun.
Ne yapacağım peki amına koyayım?
Niye?
Şey, e-
Cıvıtacaklar kanka.
Oğlum dün gram cıvıtmadılar bana. Sadece son maç Elay normale göre bitiyor. O da normale göre bitti amına koyayım.
Two seconds later.
evet bayağı iyi benim.
Kanka ben hala M on altı ileyim ya.
Harbi mi lan?
Neyse hadi çıkalım ya. Oynarız herhalde.
M dört bulamadım mı lan hala?
Kar var bende de. Daha vardı görürsem mark.
Kanka ben ilerliyorum. Beyler köprüden Oğaz geçecek. İki tane de buggy geç.
I got supplies.
Oğaz da geçecek.
Bu alanın nerede biteceğini bana söyle çabuk.
Kanka bunlar durdu bu arada. Karşı tarafta.
Sen söyle bakayım Emre.
Bana doğru geliyor.
Bu,
Çıkıyorum. Kanka drive-by'a geldi bu.
bu evlerin yakınında.
At lan sana.
Gel
Bana sıktı, bana sıktı.
Sol.
Yani ama o yönlü olabilir. Tekerimi aldı.
Ne yapıyor?
Sağa yakın geldi bir tane.
Tepeye çıkıyor.
İlerledi, durmadı.
Karton boş mu?
Kanka karton boş.
Burada bir durdum ama.
Kanka biri nak, ben de nakım.
Nako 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 nak. O da nak, o da nak, o da nak. Senin naklayan nak.
Tamam. Tamam iki nak yaptım.
Ben gidiyorum.
Kanka şurada bak gideceğim az.
Watch out.
Görebiliyorsanız.
Ben o evin yanına nakladım.
Tarıyorum. Emre sen revive alsana direkt.
Ben Yiğit'e geçiyorum. Yok yok ben geçiyorum.
Yok yok aldı geldi. Aldı aldı Emre aldı.
Tamam.
Batu kaldığın yerden
Solu baydın değil mi? Şeye geçeceğim.
Evet evet.
evet solu baydı.
Mantara geçeceğim.
Ben kö köprünün altına doğru koşuyorum kanka.
Aa, bu- bunu almaya geldi.
Sağdan.
Sol baygını. Beni kovalıyor lan çocuk.
Emre geliyor.
Kanka mantara geçtim. Önümde rez alıyor. Bıraktı rezi.
Benzinliğe çıktı ikisi de.
Benzine kaçtı biri.
Oğlum diğerinin de canı bir.
Baydım. Deniz kenarı baydım.
Diğeri nerede lan?
Kanka ikine kaldınız.
Öldüler.
Hele.
Çocuğu öldü diye bıraktım, nasıl ölmedi lan o?
Emre markında mı bitecek dostum?
Evet, bu evlerin yakınında.
Ben sana direkt marklayayım mı?
Bak ben de markladım kanka.
Ama şimdi aynı yeri işaretledik ama.
Bence bu bize şifleyecek.
Ben direkt biteceği yeri markladım seni. Emre sana bir soru dostum madem.
Bari farklı bir şey söyleyeyim.
Madem biteceği yeri biliyorsun. Neden Age oynuyorsunuz?
Kanka turnuva alanı çünkü sürekli sağa sola atıyor. Bak bu ortalı attı mesela.
<laughs> Oğlum ortalı alan lan ilk defa görüyorum amına koyayım.
Geliyorum ben direkt size doğru.
Benzin var yoksa atarım lan.
Kanka
Ee, var bir tane
Oğlum
gerçi para yok ki
üstünde ya.
solda araba durmuş lan.
benzin basamam.
Siz mi bıraktınız evlerde?
Yo.
Lamborghini durmuş. Uaz.
Evet evet Urus benim.
Ha.
Sende buggy vardı. Sen Urus'u ne ara bindin indin?
Mor mu? Mor mu? Mor mu?
Evet evet.
Mor mor evet.
Bana gelsenize, bura boş kanka. Altımda fight var.
Geliyorum.
Solkay benzine ihtiyacım var.
Kanka yok yok bir tane var benzinim ya. Ba- Begi'nin benzini yoktu o yüzden.
Yanımdaki kim? Yanımdaki kim?
<clears throat> Ben.
Batu Batu.
Dur bakayım bekle. Gelseniz biriniz gelsin benimle bir.
Tamam ben geliyorum. Ne yapacağız?
Dur burada Batu, burada dur tam. Bak şurada adam olması lazım aşağıda. Smoke'ların orada gördün mü?
üç hem arkadaşın hem adam patlattı lan.
Gördüm. Aa, solumuzda beyaz boğaz patlamış.
Batu baksana bana oradan.
Senin yerine geçeceğim. Burada çok ağaç vardır.
Bunlar çıkıyor.
Oha Solkay B M P sesini duydun mu?
Ha, duydum duydum kanka.
Durdu bana sıkıyor.
Elit orası Emre.
Onu da ben attım.
Sana sana sıkıp çıktı kanka.
Hı.
Gel bizimkilere döndüm ben.
Kanka kulübede fight diyorlar.
Solda beyaz boğaz var.
Açılıyor mu lan oraya? Onların
Mavi mavi marktaki
Mavi
orada duruyor.
kulübenin orada fight.
Emre neresi lan?
Mavi mark mavi mark.
Kanka işaretledi.
Vurmaya oynayacağız mı?
Bakalım ucundan ya.
Onlar kesin bize açık verir.
Ev boş, tepede rahatım.
Buraya hepimiz salmasaydık ya. Ben döneyim.
Kanka buggy hareket ediyor.
Nak alırsanız gelirim.
Kulübede var şu an bir tane. Kulübenin arkasındaki low'da da var, dikkat edin.
Tamam buggy hareketli.
Kanka baitliyor ya.
Oğlum bu direkt geldi lan.
Yo yo baitliyor baitliyor. Mami bekliyor. üç kişiler minimum. dört de olabilir, arkasın arkasında çoklar.
Kanka açılabileceğim bir yer var mı?
Ben ben alan dışı çıkıp bakacağım kanka. Çok.
Uaz geçiyor şimdi. Kanka şurada açık biri.
Hele.
Nak kanka biri.
Arkalarına geçiyorum direkt.
Kulübeye kafa geldi.
Kulübeye kafa attı aynen.
Tam o başka takım kulübe kapatan. Elit kill'ini çaldı.
Lan ne oldu orada? İki baydım.
İki baydı, iki baydı.
Ne diyorsun ya?
Direkt giriyorum kanka oraya.
Kulübedeler. Çocuğu yanlışlıkla vurdum.
Benim buradaki mantarda da var aşağıda. Kanka direkt o markımızın lovuna geldim.
Solkay bayağı vurdum ona.
Tamam aşağı kulübede atıyor bunu.
Solkay öldü orası.
Tamam kulübe de var aşağıdaki. Şu shelter kapağı da var kanka.
Kanka eksiktir lan bu şeylerdendir,
Shelter kapağına kulübe var, gelsene.
Kulübeye
R'lerdendir.
Gel gel kulübeye gel.
bakıyorum. Direkt kafa atsana.
At kanka, ben de bu bakıyorum.
Direkt gireyim mi?
Gir gir.
Solkay ölmüş olabilir.
Öldü öldü.
Helal.
Hadi bakalım.
Kanka direkt uçağa çekti, şuradan oynarız ya.
Kardeşim baksana loot seviyor.
Kardeşim bak nasıl bildim alanı yakınlarında bitirecek dedim. Top beş garanti.
Çok iyisin.
Ben bayayım bir alayım.
<laughs>
Kanka şuradaki kulübede adam var lan, vuralım beyler beyler beyler.
Neye göre dedin dostum? Bir tezin var mı? Tamam.
Olur.
O kulübedekini vuralım, oradan oynarız ya. Birlikte gidelim ona.
Emre neye göre dedin dostum? Bir tezin var mı?
Kanka yok sallıyoruz yakınlarını.
Direkt alt kayasına geçeceğim.
Batu Olova birlikte hızlı girelim, bizimkiler kafa atsın.
Buraya mı bir ön lava mı? Bir önde oynanır sanki.
Bir, bir öndekinde bir öndekinde.
Çocuk çıktı ateş ediyor.
Ha bakıyor. Nak öldü.
Helal oğlum. Benzini var mı bunun?
Amına koyayım üstüne gelen arabaya öyle sıkılır mı? Bu uçak boş mu lan?
Boştur.
Ona bakıyorum ya.
Dikkat de. Ya yüksek ihtimal boştur kanka. Aşağıda fight diyorlardır.
Boş boş lan.
O ev tarafına bir bakalım.
Sağ taraflar full doluydu ya.
Aşağı var ya aynen. Direkt oraya bakak kanka.
Emre gel Emre. Buradan vururuz birilerine. Bak karşı tepe dolu Emre.
Kanka şurada bir ses. Neresi?
Kanka bu uçakta biri ölmüş, haberiniz olsun.
Sol, sol markımın sol tepesi.
Buggy de var uçakta.
Bak burası. Oy naklar var. Naklar şurası.
Aşağı bir yere açılabiliyor mu?
Batu gel o lova girelim. Batu gel gel lovuna girelim. Bizimkiler görüyor zaten.
Tamam. İki kill aldılar.
Kanka çaldım ki.
Onlar Next herhalde lan.
Bitirdiler lan.
Olabilir evet evet.
Evet N R'ymiş.
Nere öldü?
Direkt burada Batu.
Soldan koşuyorum yaya.
Görmüyorum şu anda, geleceğim ben de sana direkt. Kanka gelebiliyorsanız bu- buraya gelin, bakabiliyorsanız baktığınız yeri söylesenize bir.
Öldü. Sağ öldürdüm kanka.
Tamam gel Batu.
Kanka arkasında var
Sol var.
Var var daha var burada Batu.
oranın.
Var var
Helal.
Nako.
gördüm. Sağın solu var.
Önünüzden birini akladım.
Şu altta bir yerde de olması lazım. Eve indi herhalde lan.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı o, yukarı çıktı Emre.
Batu gel gel. Ev sıkıyor. Evin alt
Gel oraya kafa atalım ya.
Emre geçiyorum ben.
alt maviden atıyor Batu.
Direkt vuralım mı?
Vur vur.
Vuralım.
Canım yok benim, kit basamıyorum şu an.
Şurada kanka. Küçük evde. Arkasına çıktı.
Yukarı çıktı. Yiğit oynadı direkt. Alt katta. Merdivende. Çıktı kanka, ikinci kata çıktı. Kutu arkası. Odaya geçmedi.
Molotof'un
Kutu arkasına geçti.
Bunun arkasında yatıyor kanka.
Neyit atıyor?
yandı lan.
Öldü.
Helal.
Aa nak aldın. Yo.
Aa, bizim geldiğimiz yer bize sıkıyor.
Yok yok.
Killing geldi.
Kanka şuradaki kulübeden atıyor çocuk.
Yok.
Kulübede çocuk.
Soldan o
Şurada.
Kanka ben beş elli altı atıp beş elli altı atıp geleceğim.
tepe, tepeye çıkıp kulübeye çok rahat vururuz lan.
Kanka o kulübedeki şuraya çıktı. Buralara gidiyor.
Ben bir ya yaya yükseleceğim buraya.
Nereye sıktın?
Kulübeye rastgele sık.
Şu kulübeden çıktı çocuk.
Uvaz hareketli. Oğlum benim tepem geldi lan. Ne yapıyor? Çocuk şurada bir yerde.
Nerede Emre?
Şeyim.
Beni alamazsın.
Aa, bu arkası kötü.
Yani smokelasana beni.
Smokelayacağım sana.
Arkasına geçiyor mu çocuğun?
Bomba atıyor çakal.
Ha direkt buggy ile geliyorum. Yiğit sen de gelsene.
Kanka tek galiba o ya.
Yiğit gel gel.
Kanka ben geziyorum burada.
Nerede bu çocuk tam?
Burası bakıyor. Oraya finish'im.
Alan içinden mi vurdu seni?
E S S'i var orasının. Ben seni alacağım
Ha,
Kanka evet.
yani.
aldım ben aldım.
Tamam bıraktım. O çocuğun E S S'i var. Size pikletmem ben onu.
Seni alan içinden mi vurdu?
Buggy'e bindi bize doğru geliyor.
Uçağın oradan mı? Emre.
Kanka alan içinden.
P S vurdum ben de bir de.
Tamam.
Yakına gelmiş biri kanka. Şu ağaçta galiba. Ağacın biraz arkasında.
Oynadım buradan.
Lan içimizden geçti piç. Ben bot geldim.
Ne kanka? Buggy'deki kaldı. Buggy ve üst var.
Sol üst var. Uaz yeni geliyor.
Buggy az üst.
Yiğit bunu vurabilir misin?
Üst var.
Bir tane daha nak.
Düştü o düştü.
Üst öldü.
Helal.
Boğaznak boğaznak.
Son bir kaldı. Ağaca geldi. Şurada yatıyor kanka.
Ha, bir kaldı ağaçta.
Markımda yatıyor direkt. Sis attı.
Gördüm.
Markımı tarasana. Tam şu hizayı tara kanka.
Neyit çektim hemen de oraya.
Arka tarafta çocuk. Oynayın direkt. Ulan var ya, tam ağaçta dursam hiç buggy'ye odaklanmadım.
Helal helal.
Buggy yanımda deli gibi dolanıyor.
Oğlum ben uzağa aim koyuyordum. Biri dibimize gelmiş. Hiç bilmiyordum çocuğu.
Hmm.
Oğlum şu üstte smoke var. Beni vuran herhalde.
Olabilir kanka.
O yaşıyor değil mi hala?
Ha.
Bir boost basacağım kanka.
Bir baksanız oraya gezeceğim burada.
Dün adam akıllı oyun oynamadım.
Hiç bakamıyorum şu an. Geldim.
Kulübede adam var mı ya hala?
Ha, arkanda baginin yanında yatıyor kanka.
Batu direkt sık kanka.
Bana bir. Ve nasıl vurdu lan?
Bilmiyorum ki, ben başka bir taraftan sıkıyor sandım. Yiğit'in oradan adam var sandım.
Kanka tam markımda. O tarafta uç tarafta yani.
Görmedim.
Direkt geri koşacağım burada.
Satacağım sana. Geldi mi Yiğit?
Düşman görüldü.
Bak oradan pikliyor. Gel, bu geldi.
Sürünsene.
Sürünce açılsın.
Ben de smoke atıyorum.
Çocuk hala orada mı?
Evet evet o uçtan pikliyor. Geldim kanka, iyiyim ben bayağı vurdum.
Batu alsana direkt.
Ben alıyorum. Biriniz şuraya geçsin.
Bak tam şu ağaç var ya kanka, şu ağaç.
Ha, Emre geçmiş zaten.
Ağaca geçmiş olabilir şu an.
O ağacın arka lobunda.
Emre direkt geliyorum sana, sana doğru.
Kanka ben buraya ses bug'ıyla geldim mi?
Tamam, buggy ile geçiyorum direkt. Bak oraya. Ağaçta değil. Duydun.
Bir tane daha bug geliyor.
Öldü öldü.
Ne yapıyor lan o? Tavalayım mı? Dur dur tavalayım tavalayım. Tava deneyeceğim.
Tamam canı az canı az vurursun.
Lan ye lan. <laughs> Oğlum tek yemedi. Tek atamadım. Korktum da kalacağım diye.
Ben bakıyordum lan scope'la sana.
Çok iyisin kardeşim. Kaç kill var lan? on, on beş, yirmi iki ananın nikahı. Oha.